Biliyor muydunuz? Alaska'nın en kuzeyindeki bir şehirde güneş her yıl Kasım ayında batar ve tam 65 gün boyunca bir daha hiç doğmaz. Evet, yanlış duymadınız. 2 aydan fazla süren kesintisiz bir gece. Bu yerin adı Utqiagvik ve burada yaşayan insanlar bu süre boyunca tamamen karanlıkta kalıyor. Bu inanılmaz doğa olayına kutup gecesi deniyor. Peki neden oluyor? Sebebi dünyanın eksen eğikliği. Kış aylarında Kuzey Kutup Dairesi güneşten tamamen uzaklaşacak şekilde eğiliyor ve bu da Utqiagvik gibi en uç noktalardaki yerlerin güneş ışığı almasını engelliyor. Oradaki insanlar için hayat tabii ki durmuyor. Güçlü sokak aydınlatmalarıyla gündüzü taklit ediyorlar ve hayatlarına devam ediyorlar. Sonrasında ise Ocak ayının sonlarına doğru güneşi tekrar görmenin o eşsiz anını hep birlikte kutluyorlar. Siz 2 ay boyunca hiç güneş görmeden yaşayabilir miydiniz? Yorumlarda buluşalım. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.